Mücahitler Derneği Genel Başkanı Yılmaz Bora.
Hoş geldiniz.
Emekli Büyükelçi Kıbrıs Türk Mücahitleri Derneği Genel Başkanı Yılmaz Bora, Emekli Albay Orhan Ceylan ve Türkiye Muharip Gaziler Derneği Malatya Şube Başkanı Halit Ziya Öztürk, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'ı ziyaret etti. Malatya'da bulunmaktan mutlu olduğunu ifade eden Yılmaz Bora, bizi ana vatanımızdan, sizi de yavru vatandan ayırmak istiyorlar diye konuştu.
Bizi ana vatanımızdan, sizi de yavru vatandan ayırmak istiyorlar. Bunu kimler yapıyor? Türkiye'nin, bu güçlü Türkiye'nin burada bulunmasını ve Kıbrıs'ta bulunmasını kendi lehlerine, kendi menfaatlarına aykırı gördükleri için bu mücadeleyi, bu şeyi yürütüyorlar. Ama biz buna karşı hiçbir zaman yenilmeyeceğiz. Bu tehlikeleri gören bir toplum olarak bunlara karşı el birliğiyle, birlik ve beraberlik içerisinde ana vatanımızla kenetlenmiş bir vaziyette bunların üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Kıbrıs'a paraşütle ilk inen birlikte yer aldığını belirten Emekli Albay Orhan Ceylan ise Kıbrıs'ta yaşamaktan mutlu olduğunu ifade etti.
Ben Kıbrıs'tan geliyorum. Bu Tugay Kıbrıs için kurulmuştur. Biz Kıbrıs'a 1 veya 2 yıl içinde muhakkak gideriz. Ve kendimizi paraşütçü olduğumuz için de 24 saat içerisinde ateşin içinde buluruz. Buna göre eğitim yapacağız dedim. 8 ay sonra paraşütle oraya inenlerden.
Gazilerin gönüllerinde her zaman ayrı bir yere sahip olduğunu belirten Başkan Ahmet Çakır, misafirlerini ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğunu ifade etti.
Büyüklerimi, gazilerimizi Malatya'da ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Şehit ve gazilik bizde gerçekten kutsallığı son derece önemli. Dolayısıyla bu vatanın birliği, beraberliği her zaman gazilerimizin ve şehitlerimize borçluyuz. Dolayısıyla gazilerimiz de şehitliği göze almış, ülkesi için, vatanı için, halkı için mücadele etmiş insanlarımız. Bu açıdan da her zaman onları saygıyla, sevgiyle anıyoruz.
Emekli Büyükelçi Kıbrıs Türk Mücahitleri Derneği Genel Başkanı Yılmaz Bora, günün anısına Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'a Türk Mukavemet Teşkilatı andının yazılı olduğu plaket verirken Başkan Çakır ise misafirlerine kuru kayısı hediye etti. Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Engelliler Koordinasyon Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen EKPSS kurslarına katılan kursiyerleri de ziyaret ederek kursiyerlere hazırlık kitabı dağıttı. Kursiyerlerle yakından ilgilenerek sohbet eden Başkan Çakır, Büyükşehir Belediyesi tarafından engellilere yönelik açılan kurslar sayesinde çok sayıda engellinin memur olduğunu belirtti.
Arkadaşlarımız büyük başarılar gösterdiler. 2010'dan beri bu kurslarımızı yapıyoruz. Görme engelli kardeşlerimize yönelikti. 20 kişiden 12'si memur oldu.
2012 var. 2012'de 220 kişiden, 215 kişiden 110 kişi memur oldu. Kadro aldı, kazandı. Yarı yarıya %50 başarı. Yine geçen yıl da aynı %50 başarı oldu. Yine 200 üzerinde, 210 civarında katılım vardı. Herhalde 100'ün üzerinde. 104-105 arkadaşımız yine kazandılar. Biz bu açıdan bu kursu önemsiyoruz. Yani bu size ciddi katkı sağlar.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'a büyük ilgi ve sevgi gösteren kursiyerler ise açılan kurslardan dolayı teşekkür etti.
Başarılar diliyoruz. Evet, yazılar güzel bakıyorum. Siz buna da ciddi hazırlanın. Ama bırakmayın. Bu önümüzdeki çünkü bir avantaj var. Sadece pratiğinizi geliştirmeniz lazım.